Heh, şöyle oynayalım bari. Boyan var değil mi yavrum senin üstünde? Var. Var var. Yoksa mavi olurdun gerçi. Sen Fransızsın. Yes. Evet. Evet bebeğim. Beynim dönüyor bu tankla oynar. Bu arabayla oynarken. Pardon. Tank demişim. Pasife yatacaktım. Vazgeçtim. Keşke pasife yatsaydım. 20.000 bakımını yaptırdım mı? Yok abi, bu direkt kaçak ya bu. O Yiğit, hoş geldin yoldaşım. Elhamdülillah çok şükür iyiyim, sen nasılsın? Hani WoT oynarken ne kadar iyi olabiliyorsak o kadar iyiyim işte. Ya bazıları bununla ne biçim oynuyor var ya, kafam almıyor yani. Çözemediğim tek makine bu anasını satayım. Çünkü ben yarış oyunu falan araba oyunu sevmem. Böyle vızır vızır. Bu ne oğlum böyle? Abi başka bir şey oynamadığın için başka zamanlarda da iyi olmuyor o zaman. Başka bir şeyler oynayacağım da.
Allahu Ekber. Bana namlu çevirmeyin. Hadi şunu da alayım lan. Tüh, yazıklar olsun. Bir şey oynayacağım. Battlefield 5. Hop. Oynuyorum zaten yayından sonra. Ya başka oyunlar oynadım zamanında. Tamam mı? Bakıyorum birer birer herkes gidiyor. Ha, bot oynamıyor. Hadi çıkalım, rahmet olsun. Sen diyorsun 20.000 bakım. <laughs> Oha, 440 rolledi la. Biraz da geri vitesle gidelim değil mi? Anneanneni. Hayır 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 hayır. Waffenträger hayır oğlum. Oy kral ya. Na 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 na. Vara vara vattara na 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 na. Bas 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 bas. İçgüdü. Zavadak dayı. İçgüdü. Madem 3.60'ta mermi değiştirebilecek yeteneğim var topçu. Pardon, yükleyici. Neden peki? Neden 10 saniyede yüklüyorsun? Abi gidecek adamın varlığına ne önemi var ki? Ya işte ne bileyim. Sevilmiyor demek ki diyorum diğer oyunlar. Ne bileyim ya. Oynuyoruz duruyoruz. Hem gerçi bunu oynamamın ekstra sebebi benim alışkanlığım. İşte yok günlük görevler, günlük görevler. Sanki madalya takacaklar anasını satayım. <laughs> Günlük görevleri yapınca. Ulan dümenden EBR oynayayım dedim. Şaka maka bu herhalde 3483. Dur bakayım.
Daha iyisini yapmışım hasar olarak. Baksana şuna bak. Aynen öyle, onu anlatıyordum ben de kızarmış ekmek. Yani mermi çıkartıp yeni mermi koyuyor. Eyvallah abi. Kedim mi olsun, kediciğim mi olsun? Kaç saatim vardır? WoT'ta mı? Bilmiyorum. Bu 42.000 ikinci hesabım. Şurada birinci hesabım var. Arkadaş ekledim, duruyor öyle. Canım benim. 42 mi bunda var? 19.000 bunda var. 52, 62 de. Yan hesaplardakini toplasan. Hadi 70 de yuvarlak hesap. 70K. Ya 70K maç vardır. Bu sade random. Ben fazla da hani etkinlik oldu mu randoma girmem kolay kolay. Ya abicim 2012'den beri diyoruz yani. <clears throat> Yani sade random. Bir de şeylere eklesen abo ühü, bir sürü vardır. Çok yazık kafama. Çelik avcısı yalnız mesela bak bak. Çelik avcısı takım. Sıralamalı 15'e 15. Bak. Bak bak deli gibi 268 4 oynuyormuşum o zaman. <clears throat> Steam'den değil direktman şey ya. Bizim zamanımızda Steam yoktu ki. Yani WoT Steam de yoktu. Direktman resmi sitesinden. Bir ara takılıyorum böyle eve yeni internet bağlanmış. İnternete takılıyorum. Bir baktım bir reklam böyle tank mank cart curt. Allah Allah dedim. Ne lan bu? Demez olaydım. Merama sıçayım. Tek güzel yanı sizin gibi güzel yoldaşlarla tanışmama vesile olması. Başka hiçbir şey değil. Bak çatışmalara bak sen, çatışmalara. Baba baba baba. Eşkıya kılan zamanları bunlar. İlerleme. İlerleme çok yok tabi. Hücum. Baba. Yok Azur Manticore sezonu. Yok bilmem nesi.
Ben sana güzellik yapmaz mıyım geri zeka? Söz diyorum ya. Tamam 115'e bitsin ya.
Allah aşkına sen kendini deli gibi yaptın ya. Bir git Allah olsun. Şapalığa bir koyacağım, alnını dağıtacağım bak.
Ben bu sefer harbiden iptal oldum.
Unfor Cihangir Şapalı abi koyacağım ödülünü aldı.
Oğuz abi aynen oralara kadar gider yani. The Evil Within 2'ye başlayacağım bu arada. Onun da Türkçe yamasını yaptım. Nasipse yarın bir gün başlayacağız artık.
Mafya 4 geliyor. Umarım geçmiş zamanda geçer. İyi yayınlar Barış. Hoş geldin <laughs> Barış abi. Sağ olasın, keyifli seyirler. Bugün 20 kutu açtım. 3 tane pire çıktı. Ne güzel abi. Ama ben her zaman lafımın arkasındayım. Şu oyun kendini düzeltmeden lütfen şu oyuna para vermeyin abi. Bence benim görüşüm bu. Yıl olmuş 2025 neredeyse. Ulan hala yok top tier çıktım, low tier çıktım, bilmem ne çıktım muhabbetleriyle uğraşıyoruz. Hani adalet gerekli oyuna.
Heh. Lan. Sıçtımın sütunları ya. Biraz toparlasınlar yani burunları sürtmesi lazım. Biraz kazandıkları para azalsın ki biraz toparlama yapsınlar en azından. Biz nerede hata ettik desinler. Şey gibi hani oy filan veriyoruz ya, onun gibi düşün. Oylar düştü, ulan bir şey yanlış yapıyoruz. Oylar yüksek, yükseliyor. Tamam, doğru yaptığımızı devam ettirelim hesabı. Ki ne kadar uyguluyorlar Allah bilir de. Hani herhangi bir şeyden bahsetmiyorum bu arada. Yani şey olarak yani. <clears throat> Doğru, o doğru. Tam sağlıklı örnek olmadı da. Hani normalde olması gereken o ya. Biliyorsun. Oh. Oh. Oh Nazi torunu. Oh. Oradan ölmeyiz ya. Selamun aleyküm. Evet. <clears throat> Herif hala ölmedi mi la? Çüş be. Wow. Bu hafta Fransa'da başbakana güven oylaması yapıldı, kaybetti diye düşürdüler.
Bak yuvarlığa bir bas, galeriye gir. Resimleri bul.
Bu hafta Fransa'da başbakana güven oylaması yapıldı. Kaybetti diye düşürdüler adamı. Örnek olarak bunu verek bari.
Resmi işaretle.
Bu arada bu maçtan keyif aldım.
Sonra gönderirsin. Boş ver ya şimdi.
Hasarımızı attık. Mermimizi sektirdik.
Bozulmasın.
Biraz.
Boş ver. Kafan dağılır.
18 atışımızın 14'ü isabet etti. İsabet edenler deldi.
Biraz çok gold attık galiba. Tabii IS-7 ile kafa kafaya hiçbir şansım olmaz normal mermiyle. <clears throat> Olur da çok uğraşırız bu RNG ile. Yoksa IS-7 ile mesela kafa kafaya kaldınız, elinizde de gold mermi yok. Şuraları var ya, şuralar. Bak tam şurası. Şuralar overmatch'lik noktalar. Gövdeye bakıyorsun, gövdeyi delemiyorsun gözük. Şuraları saplayabilirsiniz. Aynı durum 260'ta da var, 260'ta daha büyük. O konumlar. Aklınızda bulunsun.